Aşağıda Türkiye'ye ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin meydana gelmesinde sırasıyla aşağıdaki faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Ege bölgesinden İç Anadolu bölgesine doğru karla örtülü gün sayısının artması, batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artacağından dolayı yükselti. İç Anadolu bölgesinde güneyden esen rüzgarların sıcaklığı yükseltmesi, güneyden gelen hava akımları her zaman sıcak karakterlidir. Enlemden dolayı. Akdeniz kıyılarında kış sıcaklığının Güneydoğu Anadolu bölgesindekinden yüksek olmasının sebebi Akdeniz'de denizin bulunması, denizelliktir. Yükselti, enlem ve denizellik. Cevap Bursa. Devam ediyoruz diğer soruyla. Atmosfer içinde yer alan bazı rüzgarlar süreklilik gösterirken bazıları gün ya da yıl içinde yön değiştirir. Buna göre muson, batı, meltem ve alize rüzgarlarının hangileri sürekli rüzgarlar arasında yer almaz? Batı ve alize rüzgarları sürekli rüzgarlardır. Muson mevsimlik, meltem ise günlük rüzgarlardır. Cevap Bursa. Son soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tablo belli bir yerde 5 farklı sıcaklıkta havada mevcut su buharı ile havanın taşıyabileceği maksimum su buharı miktarı gösterilmektedir. Havanın içindeki mevcut su buharı havanın taşıyabileceği maksimum su buharı miktarına eşit olduğu zaman hava doyma noktasına ulaşır. Yukarıdaki bilgilere göre hangi sıcaklıktaki hava kütlesi doyma noktasına en yakındır? Burada arkadaşlar mevcut su buharı ile yani mutlak nemle maksimum nemin birbirine en yakın olanı buluyoruz. 1'de 4 fark arasında, ikincisinde 15, üçüncüsünde 15, dördüncüsünde 8, beşincisinde ise 24'lük bir fark vardır. Burada cevap Adana'dır. Birinci merkezde arkadaşlar doyma noktasına daha yakındır diyoruz. Aradaki fark çok az olduğundan dolayı. Cevap Adana.